Merhaba, bugünkü videoda iPhone'umuzda telefon uygulamasının sağ üst köşesinde çıkan kırmızı noktayı nasıl kaldırabileceğimizi göreceğiz. Çok basit. Öncelikle bu kırmızı nokta, kaçırılmış aramalar olduğunu gösterir. Telefon uygulamasına giriyoruz ve sola, yani son aramalar kısmına kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi, kaçırılmış aramaları temizlediğimizde kırmızı noktada kayboluyor ve uygulamada görünmüyor. Şimdi, bu kırmızı noktanın kalıcı olarak hiç görünmemesini istiyorsak, iPhone'umuzun ayarlarına gidiyoruz ve bildirimlere dokunuyoruz. Ardından burada telefon uygulamasını buluyoruz, alfabetik sırada yer alıyor. Üzerine dokunuyoruz ve burada gördüğünüz bu anahtarı kapatıyoruz. Bunu kapattığımızda artık telefon uygulamasında kırmızı nokta görünmeyecek. Bu kadar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşürüz.